Şu kenara bırakıyorum. Akıl nimetini şu kenara bırakıyorum. Efendim aile, çoluk çocuk bunları kenara bırakıyorum. Biz Müslüman bir ailede Allah bir diye büyütülen çocuklarız ya. İlk kelamımız bizim La ilahe illallah'tır. Ezan okunurken Allah diyebilen bebeklerimiz var bizim. Ya o nimet en büyük nimettir. O yüzden bunun şükrünü eda etmek lazım. Yoksa insanlar güme gider, Allah muhafaza. Biz hiçbir insanın garantisi olmadığı gibi bizim de garantimiz yok. Hiçbir hoca efendi, hiçbir evliya, hiçbir mürşit, hiçbir şeyh kendisini asla garanti altında görmemeli. Son nefesinde herkesin nasıl bir gol atacağı mı, gol yiyeceği mi belli olmaz. Yani ya şeytan sana bir gol atar, geçer gider. Ya da sen o golü ona atarsın, cennete uçar gidersin. Kimsenin garantisi yoktur ama biz tavsiyede bulunacağız. Kimine sert, kimine yumuşak.